Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom değil de üçüncü videom ne işte hatırlamıyorum arkadaşlar, bayağı oldu. Ben artık Toca Life videoları atacağım bunlar gibi. Şimdi ben bir ilk kendimi tanıtayım. Benim adım Toca Life Miray. Gözlük kullanmıyorum aslında gerçek hayatta ama ben yine de burada gözlük kullanmak istiyorum. Bu arada gözlüğümü değiştirdim aslında. Burada yeni gözlüğüm var ama tamamen kullanmayacağım. Daha çok uzakları falan göremediğim zaman kullanacağım. Bugün ev vlog çekeceğim. Siz evimi en son puanlarsınız yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Çünkü ben sizin yorumlarınızı gerçekten de okuyorum. Her böyle videolar attığım zaman bakıyorum ve hiç yorum falan atmıyorsunuz. Lütfen ama lütfen yorum yapın. Yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. O zaman boş yapmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar burası benim yatak odam. Burada ayıcıklarım var. Bu tarafta Allah lan uçuyorum. <laughs> Şu taraf boş verin arkadaşlar. Şu tarafta şeylerim var. Neydi adını unuttum. Ha, kıyafetlerim var. Şurada da rafta şeylerim var. Böyle şapkalarım, taçlarım falan var. Yeni çiçek aldım. Bunun için şöyle eşyalar da aldım. Sonra burada okuma kitaplarım var. Burada çalışma masam var. Şöyle oturup bilgisayara bakıyorum da boyum birazcık sanki şey olmuş. Çok fazla uzak olmuş ama neyse. Odam bu şekilde çok minimal, çok tatlış bence. Burada en son kampa gitmiştim. O da buradan çanta kalma. Şu iki kıyafeti sığmadığı için onu oraya koydum. Burası lavabo arkadaşlar. Allah Allah. Heh. Burası lavabo. Burası da benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle ben burayı çok özenerek yaptım. Burada şampuanlar, diş fırçaları, şurada bir şeyler var işte. Burada sabunlar var. Burada havlumlar, taraklarım var. Burada kurutma makinesi var. Birazcık zor kapanıyor. Heh, tamam. Böyle şurada bornozlarım, maskelerim falan var. Burası salonum. Salonumu çok fazla süslemek istemedim. Çok fazla tablo falan koymadım. Yani neredeyse koymamışım hiç. Şu ışığı çok fazla beğeniyorum. Çok güzel aydınlatıyor. Burada el işim var. Şöyle en son ördüğüm böyle. Burada kokularım var. Evimin anahtarları var. Burada. Kum saatimi çevireyim arkadaşlar. Ha, tamam. Burada tabletim var. Buraya geçip şey yapıyorum. Bilgisayarda edit falan yapıyorum. Burası böyle çok minimal. Dediğim gibi birkaç gün önce kampa gittiğim için buradan tüp kaldı. Burada mutfağıma bakmayın. Birkaç dakika önce şu tatlılarla uğraştım. Bu yüzden çok fazla dağınık. Şunu kapatacağım.
Allah. Tamam. Dolabımın içi böyle arkadaşlar. Dolabın içlerini çok göstermem gerek yok. Buralar zaten acayip dağınık. Burada hazır hamburgerler falan var işte. Burası böyle arkadaşlar. Böyle birleşik yapmak istedim. <clears throat> Ay sesime ne oldu be? Birleşik yapmak istedim. Bu arada bu ödülüm de en güzel Toca YouTuber ödülü. Oley. Umarım daha çok büyük abonemiz olur. Onun için çok fazla uğraşmaya çalışıyorum. 227 abone olmuş. 228 olmuştuk. 227'ye düşmüşüz. Üf ya. Burada cüzdanım var. Ablamın işinden almıştım bu cüzdanı. Bu kartları. Ablam çünkü orada çalışıyor. Burada sabahki menüm var. Burada ben o zaman videoları çekmemiştim ama ben bir yere terk edilmiş bir tane eve girmiştim. Orada bulmuştum bu kafatasını. Hala da saklıyorum burada. Gerçekten akşamları korkuyorum. Su içmeye falan giderken gerçekten acayip korkunç duruyor. Onu kaldırmayı düşünüyorum oradan ama neyse. Hı. Tamam. Burada marshmallowlar var. Şurada hamur var. Bu şekilde arkadaşlar mutfağım ve salonum. Beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Burası terasım arkadaşlar. Yani havuzum var burada. Burası böyle sabahları bazenleri burada yiyorum. Bazenleri de şurada yiyorum. Bir dakika. Burada yiyorum gördüğünüz üzere. Masa koydum bu yüzden oraya aslında masa koymayacaktım ama masa koymam daha iyi oldu bence. Buraya iki tane raf yaptım. Buraya şeylerimi koydum. Şunu koydum. Uy, ben bunu acayip çok seviyorum arkadaşlar. Hele aslında kış geldi ama ben yine de şey yapıyorum. Kullanıyorum bunu. Çünkü bizim evimiz çok sıcak. Gördüğünüz üzere şort giyiyorum. Ne alakaysa. Tam da şort sayılmaz ama. Neyse. Havuzum var. Havuzuma bu aralar çok fazla girmiyorum. Çünkü dediğim gibi kış geldi. Ama yine de şöyle kenara atıyorum. Şuradan içeceğimi alıyorum. Burada bu içeceğe bayılıyorum. Hatta bakın büyük boyu da var. Burada. Şöyle bu şekildeydi arkadaşlar evim. Burada size birkaç TikTok hileleri gösteremeyeceğim. <laughs> Ama benim birkaç TikTok hilem var. Hatta bekleyin, ben dolabımdan ananas alayım ve geleyim göstereyim. Evet arkadaşlar, ananasımızı aldık. Bir dakika. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla televizyonu açmışım. Burada arkadaki çamaşır makinesinin sesinden rahatsız oluyorsunuz. Lütfen rahatsız olmayın, yapacak bir şey yok. Neyse. Ananasımı aldım arkadaşlar. Şuradan şey koparmam gerek. Yapayım inşallah. Allah! Tamam, boş ver. <laughs> Heh, evet kopardım. Şimdi ben bunları birbirine şey yapıp da geliyorum. Tabii ki de gelmiyorum, onu göstereceğim tabii ki de. Böyle bir... Ah.
Allah kahretsin. Nereye gittim la ben? Oo. Ha, ben böyle olacağını kesinlikle düşünmüyordum. Ama neyse, tadına bakalım. <laughs> Tam çok saçmaydı o ses ama neyse, şuraya koyayım bari. Yesem mi acaba? Ay yenilmiyor. Tamam, şuraya koyayım neyse. <coughs> Arkadaşlar evimi son kez şöyle yavaşça karakterimi şuraya koyayım. Şöyle yavaşça göstereyim size. Şöyle ayrıntılarına kadar yapın diye. Şöyle buralarını gösteriyorum. Çok dağınık ama neyse. Sizin için önemlidir hepsi. Şöyle bakın. Bütün ayrıntılarına kadar göstereceğim. Allah. Bakın. Bunun arkasında aslında bir tane şeker gibi bir şey var. Sonra burada tüpümüz var. Şöyle yakalım. Yaktık. Heh, tamam. Kapat. İlişimiz. Bu arada bunu nereden aldığımı göstereyim şimdi merak edenler için. Umarım bulabilirim tabii. Bir dakika, bu da değil be. Allah, ne çıkardım ben yanlışlıkla. Ha. Tamam, bir şey çıkarmamışım. Heh, burada. Arkadaşlar bunun üstüne basınca böyle şekil şekil oluyor. Gördüğünüz üzere ben de oradan aldım. Alabilirsiniz siz de. Böyle. Banyo. Evet, böyle. Allah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öbür videolarda kanalıma lütfen artık böyle videolar atacağım arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Böyle vloglar atacağım. Sabah vlog, akşam vlog, bir gün vlog, tek renk challenge'lar falan atacağım. Kesinlikle ama kesinlikle izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Şöyle öpücük işareti çıkartalım. Lan. Ha. Nerede? Nerede? Görüşürüz. Bay bay aşklar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.